Kardeşinle aranız nasıl?
İyi. Neden sordun ki?
Hiç. Son günlerde biraz mesafeli davranıyor gibi de.
Adalet Hanım yüzünden mi? Bir kalkma geldi yani.
Hayır. Biri kafasını karıştırmış olmalı.
Ne gibi?
Aptalın biri şöyleydi böyleydi diyerek geçmişi kurcalayıp didiklemek istemiş olabilir mesela.
Vallahi babacığım eğer beni kastediyorsan teessüf ederim gerçekten.
Seni kastediyorum tabii lan. Başkası olsaydı karşımda o aptal oturuyor olurdu şimdi.
Vallahi sen de bir sürü yalan söylemeseydin şu an kim öğrendi diye merak etmezdin.
Şimdi anlaşıldı. Siz ikiniz de yürek yemişsiniz. Ne söyledin lan?
Ya baba ben söylemedim. Ama Sühan ailenle ilgili yalan söylediğini öğrenmiş. Çek çek. Hayır niye gizliyorsun ki baba yani? Geç karşılarına anlat işte tek tek ne var yani? Ne olacak yani?
Sen mi söyledin ha? Sen mi anlattın kardeşine?
Yeter be yeter. Yeter. Ben anlattım. O sordu ben anlattım anladın mı? Bak yemin ediyorum beni biraz daha kızdırırsan var ya Hasan Karahasanoğlu'nu söyleyeceğim ona göre.
Herkes nerede?
Korhan Bey'le Cahide Hanım odalarında yemek istediler. Tahsin Bey'le Sühan Hanım dışarıdalar.
Ev bana kaldı yani.
Ya bir kere ya. Ya bu adam bana bir tek kere bile mutlu edecek bir söz söylemedi ki. Bir kere bile ya. Ha bir tek senin hamileliğinde. <laughs> Onun da sebebi sensin zaten. Yani benimle hiçbir ilgisi yok yani. Olamaz da. Ha, ona sorsan ben hiçbir şeyi tek başıma yapamıyorum ki zaten.
Aşkım. Yani sen babanı benden daha iyi tanıyorsun. Adam bu. Ama tabii ki seni çok seviyor. Sen onun tek oğlusun.
Cahide Allah aşkına ya. Nerede beni seviyor ya?
Sen onun gibi değilsin tabii yani. Daha farklısın. Yani daha ılımlısın, daha anlayışlısın, daha şefkatlisin. Daha zayıf demeyeyim de kendine göre seni daha kırılgan bulduğu için o yüzden hırslanıyor. Yani bütün öfkesi bundan.
Sen bile ona hak veriyorsun.
Aa, aşk olsun Korhan. Onu mu dedim ben şimdi? Ha? Gel bakayım buraya. Gel. Gel aşkım. Gel bak bakayım bana bir. Bana bak. Sen Zafer Korludağ'ın babasısın. Duydun mu? Mucize değil mi bu? Sen her şeyin en büyük sahibisin. Hatırlasana ne demişti baban? İlk çocuğu olan en büyük hisseyi alır.
Üzgünüm ama bu durumda çocuk sahibi olmanıza imkan yok.
Evlendiğimiz günden beri bugünü beklemedik mi?
Bu abinin çocuğu olacağı falan yok. Zaten bir işe de yaradı yok man kafanın.
Ay aşk olsun baba.
Aşk olsun yok. Şu İsviçre'ye gideyim döneyim. Doğum günümden önce hisselerin büyük bir kısmını senin üzerine yapacağım.
Ben hiçbir zaman umudumu kaybetmedim.
Doktor bey, ben 1,5 aylık hamileyim. Bilmez miyim? 3 aylık değil.
Hayır kızım, 3 aylık işte. Kürtaj yapamam. Olmaz. Geçmiş artık.
Ya aman. Yapmazsan yapma be. Ben de başkasına olurum.
Hep sabırla ve tevekkülle mucizemizi bekledim.
Babam yarın geliyor. Akşama hep beraber olalım diyorum. Babamın geliyor olması zaten yeterince büyük bir olay değil mi Bülent'ciğim?
Sonunda oldu. Sonunda sabrımızın meyvesini aldık. Hamile olduğumu öğrendim. Ve şimdi her şey bu kadar güzelken babanla aranı bozmaya değer mi?
Ama bilmiyorsun ki Cahide.
Ne olursa olsun bence değmez. Korhan, bebeğim. Lütfen, lütfen babandan özür dile. Lütfen. Tamam mı? Sühan'ı bir adım daha öne geçirme.
Ya Sühan benden kilometrelerce uzakta zaten.
İyi ya işte. Sen de birazcık politik ol.
Lütfen, bebeğim lütfen. Genel kurulda babanın dediğini yap. Lütfen aşkım.